Gate T R YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle gayri safi yurt içi hasıla nedir ve neden önemlidir bunları konuşacağız. Gelin videoya geçelim. Gayri safi yurt içi hasıla bir ülkenin belirli bir dönem içinde, genellikle bir yıl içinde sınırları içinde üretilen e, tüm mal ve hizmetlerin toplam değerini ifade eder. Bu değer bir ülkenin ekonomik performansını ölçmek için en yaygın kullanılan göstergelerden biridir. Peki neden önemlidir? Gayri safi yurt içi hasıla önemine gelince birkaç başlığa değineceğim. Birincisi ekonomik büyüme. Yani gayri safi yurt içi hasıla bir ülkenin ekonomik büyüme oranını gösteriyor. Yükselen bir veri ekonominin sağlıklı olduğunu ve iş faaliyetlerinin arttığını gösteriyor. İkincisi de uluslararası karşılaştırma. Yani ülkeler arasındaki ekonomik karşılaştırmalarda gayri safi yurt içi hasıla sıklıkla kullanılır. Bu sayede ülkelerin ekonomik güçleri hakkında fikir sahibi olabiliyoruz. Üçüncüsü de politika geliştirme. Yani hükümetler e, gayri safi yurt içi hasıla verilerini kullanarak ekonomik politikalarını şekillendiriyor. Yüksek bir veri daha fazla kamu harcaması ve yatırımlar için bir temel oluşturuyor. Dördüncü ise yatırım kararları. Yani yatırımcılar gayri safi yurt içi hasıla verilerini değerlendirerek hangi ülkelerde yatırım yapacaklarına karar veriyorlar. Yükselen bir veri gelecekteki ekonomik fırsatlarını da işaret ediyor. Peki nasıl hesaplanıyor? Şimdi gayri safi yurt içi hasıla üç ana yöntemle hesaplanabilir. Birincisi üretim yöntemi, yani ülke içinde üretilen tüm mal ve hizmetlerin toplam değerini hesaplıyor. İkincisi de gelir yöntemi. Üretim sürecinde elde edilen tüm gelirleri toplar. Bu ücretler, kira, faiz ve kar gibi gelirleri içeriyor. Üçüncüsü de harcamalar yöntemi. Tüketim, yatırım, kamu harcamaları ve net ihracatı topluyor. Özetle gayri safi yurt içi hasıla bir ülkenin ekonomik sağlığını ve büyümesini anlamamızda kritik bir rol oynuyor. Ekonomik verileri takip etmek hem bireyler hem de işletmeler için önemli kararlar almakta yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda gayri safi yurt içi hasıla verileri neden önemli, nedir, nasıl hesaplıyoruz bunları öğrendik. Bu seri devam ediyor olacak. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.